Büyük bir depremden sonra büyük bir yangın. Gazi Osman Paşa Mahallesi, Sefa Sokak. Ortalık yanıyor. Kar, sulu kar yanıyor. Rabbim, Rabbim sen büyüksün ya Rabbim. Büyük bir patlama. Büyük bir panik millet. Çok büyük iş. Bir dakika. Gitme oraya, gitme. Bak hele Ferhan. Anahtarı ver lan. Anahtarı ver, anahtarı. Arabanın anahtarını ver lan. Aha. Yok mu? Rabbim. Çok büyük bir yangın. Kim o giden?
Herkes bir yerlere gidiyor.
Üstün şeyde durun, duldada durun kızım. Yallah.
Oha! Duvarlar çökmüş.
He?
Çok kötü olmuş deprem. Acayip.
İşte depremden sonra ortalık yıkıldı. Komşunun duvarı yıkıldı böyle. Büyük bir şey olarak Rabbim her tarafı söktü. Bak hele kızım.
Halam nerede baba? Halam
He?
Halam nerede? Çıkıyor.
Gel gel, uyanık onlar, uyanık. Allah! Abo! Yedin mi? Bütün ulaşım. Allah! Yangın çıktı. Hastane mi yanıyor ya?
Yanan hastane mi? Hastane mi yanıyor?
Biz yine gidiyorum. Bize şükür bir şey yok da bizim Serpilgil'e gidiyor. Yakup gibi.
Ha. Duvarlar çökmüş de.
Telefon almayı unutmuşsun abi, işte geliyor.
Siz gelmeyin siz, bak hele. Siz şeyde durun, şeyde.
Ya sen de gitme baba.
Arabaya mı binek? Arabaya binek mi? Bizim televizyon alaşağı etmiş, gördünüz mü?
Televizyon, dolap uçmuş, dolap.
He?
Bak dolap, bütün camlar gitmiş.
Ya gitme Ferhat. Gel gel.
Ya sen de gitme baba. Fabrika yanıyor herhalde.
Hı?
Fabrika herhalde.
Yanan ne oldu belli?
O değil, şurada araba kepik herhalde, araba.
Hı?
Araba mı şey oldu, bir şeyler oldu orada. Duman çıkıyordu.
Araba mı yanıyor? Duvarlar çöküyordu. Gel. Şey yapak da fabrik, ben arabaya mı binecektim bak.
Baba gitme sen.
Yok yok, gel. Allah.
Baba gitme sen.
Çok büyük bir deprem oldu. Allah'ım günahlarımızı affet. Allah Allah. Ya kızım gelsene buraya ya. Ya geçin geçin. Bak hele şunu, videoyu nereden kapadık? Hı?